Burada geçirdiğimiz iki senenin sonuna geldik. İki sene önce Sabancı Üniversitesi'nden yüksek lisans eğitimi için kabul aldığımızda burası birçoğumuz için çok yeni bir kurum olması dolayısıyla kapalı bir kutuydu. Çoğumuz başka okullardan da kabul almıştık ve biliyorum ki birçoğumuz için hangi okulu seçeceğimize karar vermek çok zor oldu. Yepyeni bir kurum, yeni bir kültür, yeni insanlar, Türkiye'de daha önce hiç verilmemiş dersler, hiç açılmamış programlar. Ama geldiğimizde gördük ki bu endişelerimiz boşunaymış. İşinin ehli yöneticiler ve öğretim görevlileri sayesinde yeni bir oluşumda ortaya çıkabilecek bütün sorunlar aşılmış. Sanırım sizler de bana katılırsınız. Üniversite yılları birçoğumuz için hayatın en güzel yıllarıdır. Bunda da üniversitenin öğrencilerine sağladığı sosyal ve kültürel olanakların çok önemli payı vardır. Ama lisansüstü eğitimde bunlar biraz daha ikinci planda kalır ve akademik mükemmeliyet ön plana çıkar. Akademik kaliteden kesinlikle taviz vermemesi, sürekli en yeni ve en iyiyi hedeflemesi Sabancı Üniversitesi'ni bence lisansüstü eğitim için ideal bir yer yapıyor. Ben ve benim gibi birçok arkadaşım bu okulun bize sağladığı olanaklar sayesinde yurt dışındaki seçkin doktora programlarından kabul aldık. Çok yeni bir okul olmasına karşın uluslararası akademik çevrelerde bu kadar iyi tanınması ve bu kadar çok öğrencisini doktora programlarına yerleştirebilmesi bence okulumuzun başarısının en iyi göstergesidir. Ama bunların yanında, yani sunduğu olanaklar ve akademik başarısının yanında benim üniversitemizle ilgili vurgulamak istediğim en önemli nokta neredeyse arkadaşlık derecesine varan öğretmen-öğrenci ilişkileri. Bence buradaki başarımızda bu ilişkinin payı çok büyük. Biz iki bin üç mezunları olarak ülkemizin karşı karşıya olduğu sorunların farkındayız. Ama buradan bu sorunların hepsini aşacak donanıma sahip olarak mezun oluyoruz. Bu okulu kuranların, burada bulunduğumuz sürece bize emek verenlerin ve sizlerin beklentilerini boşa çıkartmayacağız. Ve küçük bir dilekle bitirmek istiyorum. Umarım bir gün bu ülkedeki her üniversite öğrencisi bize burada sunulan olanaklara sahip olur. Teşekkür ederim.
Mütevelli heyetin değerli üyeleri, değerli konuklar, sevgili meslektaşlarım, değerli mezunlarımız. Her üniversitenin hayatında diğer yıllardan daha önemli yıllar vardır. İşte Sabancı Üniversitesi'nin bu yılı da öyle bir yıl. Gerçekten lisans mezunlarımız dört yıl önce bize, Sabancı ailesine, Sabancı adına güvendiler ve bize katıldılar. Onlar bize katıldıklarında birkaç binamız bitmişti. Açılış törenimizi açıkta yaptık. Ama o dört yıl boyunca gerçekten birlikte yarattık, birlikte geliştirdik. Yüksek lisans öğrencilerimiz Türkiye'nin en seçkin üniversitelerinden, Özgür'ün de belirttiği gibi bize güvenerek farklılığın gerçekten bir fark yaratacağına inanarak bizlere katıldılar. Dört yıl önce üniversitemizin tasarımı bitmişti. Binalarımızın bir kısmı bitmişti. Değerli öğretim üyesi arkadaşlarımızla beraber çalışarak akademik programlarımızı tasarlamıştık. Her şey tamamdı. Üniversite, benzetmek gerekirse bir uyuyan güzeldi. Ama uyuyordu. İşte o güzeli ayağa kaldıran bugün burada mezun olan öğrencilerimiz ve onların gelecek yıl mezun olacak olan arkadaşları. Onlar geldiler, taşa, binalara, tuğlalara, fiber optik kablolara, bilgisayarlara can geldi. Üniversite oldu. Dört yıl boyunca onlarla birlikte yoğun yoğun yaşadık. Yüksek lisans öğrencilerimizle yoğun yoğun yaşadık. Şuna eminim ki burada edindikleri deneyim, bilgi, beceri ve her zaman artarak devam edeceğini umduğum heyecanları ve sevgileriyle her türlü zorluğun üstesinden gelebilecekler. Mutlu olacaklar. Değerli mezunlarımız, her zaman sevinçli olamayacaksınız. Üzüleceğiniz anlar da olacak. Ama ümit ederim daima mutlu olun. Zorluklarla karşılaşacaksınız. Zorluklardan hiçbir zaman yılmayın. Sebatlı olun, azimli olun, bilgili olun. Yolunuzdan hiçbir zaman şaşmayın. Ve bizleri unutmayın. Çünkü biz size bağlılığımızı sizlere diplomanızdan sonra vereceğimiz birer şekerle, bir anlamda simgesel akide şekeriyle ifade etmek istiyoruz. Yıllar sonra sizler de buraya, ümit ederim, çocuklarınızın mezuniyet törenine katılırsınız. Ama o kadar da beklemeyin. Arada devamlı olarak gelin. Çok teşekkür ederim.
Sayın veliler, sayın öğretim üyeleri, değerli konuklar, sayın rektörlerim, değerli basın mensupları ve sevgili gençler. Sabancı Üniversitesi Mütevelli Heyeti adına hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bu çok heyecanlı ve mutlu günümüze katıldığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Hakikaten ben çok heyecanlıyım. Bugün kırk sekiz lisans ve yetmiş beş lisansüstü mezun veriyoruz. Onların başarılarını kutlamak için bir araya geldik. Tekrar hoş geldiniz diyorum. bin dokuz yüz doksan beş yılında Sabancı ailesi ve Sabancı topluluğu Türkiye'de bir dünya üniversitesi kurmak üzere karar aldı. Yoğun ve katılımcı bir süreçle dört sene çalıştık. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında bu gördüğünüz kampusta biraz önce Tosun Bey'in de söylediği sadece birkaç bina vardı ve bugün buradan ne yapacağımızı biliyorduk, nasıl bir üniversite istediğimizi biliyorduk. Programlarımız vardı. Ama tam da elle tutulur ortada bir şey yoktu. İşte bugün mezun olacak olan lisans öğrencilerimiz cesur bir karar verdiler. Hesaplı bir risk aldılar ve bence doğruyu yaptılar. Bugün herhalde onlar da bu fikirdeler. Onlar yeni olanı, farklı olanı seçtiler ve bundan korkmadılar. Bilinçli seçimlerinin sonucu ve çok çalışmalarının sonucu bugün dört yıllık eğitimlerini başarıyla tamamlıyorlar. Yaşamlarında yeni bir dönem başlıyor. Onları başarılı bir gelecek bekliyor. Gittikleri her yerde, yaptıkları her işte başarılı olacaklarına ve fark yaratacaklarına inanıyorum. Üniversitemiz ilk eğitimine başladığı günden itibaren lisans üstüne çok önem verdi. doksan dokuz yılında ilk lisans talebelerimizi alırken lisansüstü öğrencilerimizi de aldık.
Bugün burada mezun olacak olan yetmiş beş lisansüstü öğrencimizle birlikte dört senelik e, geçmişimizde mezun olan lisansüstü öğrenci sayımız yüz doksan bire ulaşıyor. Biraz önce Onur'un da söylediği gibi lisans üstündeki mezun olan talebelerimizin yurt dışındaki çok saygın üniversitelerden aldıkları doktora bursları ve doktoralar hepimize gurur kaynağı oluyor. Üniversitemiz ve ülkemiz için kendileriyle gurur duyuyoruz. Bizleri yüceltiyorlar. Tekrar geri gelmelerini de bekliyoruz Türkiye'ye. Sevgili gençler, evet, benim biraz heyecanım geçiyor. Evet, ben bugün öncelikle sizlerin adına velilerinize teşekkür etmek istiyorum. Büyük fedakarlıklarla, büyük özverilerle ve olağanüstü sevgilerle onları bugünlere getirdiniz. Ben önce bütün velileri kutluyorum. Bugün sizin gününüz. Ne mutlu sizlere böyle evlatlar yetiştirdiniz. Hepinizi kutluyorum. Ve değerli öğretim üyelerimiz, sizlere minnettarız. Sizler olmadan bir üniversite olmaz ama sizler olmadan ve sizlerin sevgi ve özenle bu gençlere bilgi ve becerilerinizi aktardınız, donanımlarını artırdınız. Buraya delikanlılar olarak girenler, genç kızlar olarak girenler bir yetişkin olarak hayata atılmaya hazırlar. Bu sizin sayenizde. Size minnettarız. Üniversitemizin ve gençlerimizin bugünkü başarıyı gerçekleştirmesinde emeği geçenlere teşekkür etmek istiyorum. Başta Sayın Rektörümüz Sayın Tosun Terzi olmak üzere dekanlarımız ve tüm öğretim üyelerimize, yine başta Genel Sekreterimiz Sayın Hüsnü Bey olmak üzere tüm idari ve teknik personele çok özverili çalışmaları ve katkıları için mütevelli heyeti adına bir kez daha teşekkür ediyorum. Ayrıca tabii mütevelli heyeti olarak başta Onursal Başkanımız Sayın Sakıp Sabancı olmak üzere rahmetli kurucu başkanımız Hacı Sabancı ve tüm Sabancı kardeşlere ve Sabancı topluluğuna ve Sabancı topluluğu çalışanlarına tüm ekonomik krizlere, depremlere rağmen üniversitemizi destekledikleri, desteklerini ve bize olan güvenlerini esirgemedikleri için bir kere daha teşekkür ediyorum.
Sevgili gençler, sizler sevgi ve destekle, her türlü çağdaş bilgi ve donanımla, kendi çalışmanız ve çabalarınızla yeni bir döneme hazırsınız. Biliyorum hepinizin çok büyük hedefleri var ve mutlaka da olmalı. Hedeflerinizi yükseklere koymaya hakkınız var ve yükseklere koymalısınız. Sadece ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum sizlere. Dağcılar çok iyi bilirler. İyi bir dağcının Everest'e çıkmayı istemesi çok normal. Hatta gereklidir. Ancak yine dağcılar bilirler ki Everest'e çıkmadan önce birçok küçük tepeyi ve birçok küçük dağ, küçük dağa tırmanmak gerekir. Yüksekliğe alışmak için. Dolayısıyla hepinizin bildiği gibi Everest sekiz bin sekiz yüz kırk sekiz metre. Yine dağcılar derler ki o küçük tepelere ve dağlara, dağlarda hazırlık yapan dağcılar Everest'e çıkmaya başladıklarında her bin metrede iki gün dinlenirler. Hatta yedi bin metreye geldiklerinde birkaç bin metre aşağıya inip yeniden başlarlar. Yani sürekli ve sadece zirveye bakarsanız düşersiniz. Ama zirveyi gözünüzün ucuyla sürekli takip etmelisiniz. Ancak küçük tepelere dikkatle ve özenle yaklaşmalısınız. Her küçük tepeye iyi hazırlanmalısınız. Sakın unutmayın, küçük tepeleri tırmanırken en çok özen göstermeniz gereken şey her aşamasında zevk almayı bilmektir. Ve unutmayın, her küçük tepenin kendi zirvesi vardır. Durun, nefes alın, keyif alın, zevk alın. Yani her aşamasında tırmanmaktan zevk alın. Yaşam zaten hedeflere ulaşırken keyif almayı, zevk almayı bilmekten geçer. Ben sizlerin her türlü başarıyı elde ederken bunu yapacağınıza inanıyorum. Ve yaşamda önce mutlu, sonra başarılı olmanızı diliyorum. Cesur ve akılcı bir tercihle Sabancı Üniversitesi'ni seçtiniz. Daha sonra istediğiniz ve size en uygun olan konularda diploma alma imkanına sahip oldunuz.
Bu Türkiye'de çok az gencimize ulaşan bir şans. Ama sizler bunun bilincindesiniz ve bunu en iyi değerlendireceğinize inanıyorum. Bundan sonraki yaşamınızda mutlu ve başarılı olmanızı diliyor. Sizin başarınızın bizim başarımız olduğunu, üniversitemizin başarısı olduğunu unutmamanızı istiyorum ve üniversitenizi unutmamanızı diliyorum ve hepinize hoşça kalın diyorum. Çok teşekkür ederim.
Üniversitedeki öğrenim hayatları boyunca mezunlarımızın her zaman yanlarında olan sayın direktörlerimiz Zerrin Koyunsağan, Şükrü Dökücü, Hilmi Çelik ve Yücel Eyecioğlu şimdi de onlara bu sandık içinde diplomalarını getirdiler. Kendilerine teşekkür ediyoruz.
Şimdi de sıra bu sandığı açmaya geldi. Anahtarsa üniversitemizle ilgili hemen her şeyde olduğu gibi Sayın Genel Sekreterimiz Hüsnü Paçacıoğlu'nda. Diploma sandığı açıldığına göre şimdi mezunlarımızın sabırsızlıkla beklediği diploma takdimine geçiyoruz.
Yeni kurulan bir üniversitenin ilk öğrencileri olma cesaretini gösterdiniz. Bu üniversitenin kültürünün oluşmasında, yeni gelenlere aktarılmasında, tanıtımında, gelişmesinde ve başarısında önemli görevler üstlendiniz. Birlikte yarattınız, birlikte geliştirdiniz. Sabancı Üniversitesi'nin ilk lisans diplomalarını almak için sabırsızlandığınızı biliyoruz.
Şimdi de sözü size lisans mezunlarımıza bırakalım.
Ben bu akşam herkesten farklı olarak ofis malzemelerinden başlayacağım, anlatacağım. Zımba, ataç gibi. İlk sene hocalarımızdan bir tanesi gülür ve bana demişti ki siz ilk mezunlarsınız ya, zımba gibi olacaksınız, zımba. Ee, dört sene geçti, mezun oluyorum. Hep beraber mezun oluyoruz. Açıkçası işleri ve olayları zımba gibi birbirine bağlayacak mıyız? Yoksa hayat karşısında ataç gibi bükülecek miyiz bilmiyorum ama dört sene nasıl geçti dedikleri zaman vereceğim cevap hazır. Zımba gibi güçlü, zımba gibi yararlı ve zımba gibi bitse de iz bırakan kağıtta ve kalpte.
Konuşmalarımıza son vermeden önce bize ilk olmanın ayrıcalığını yaşatan, her zaman düşünce ve yorumlarımıza açık olan üniversite idaresine, bizde emeği geçen tüm fakülte üyelerimize ve üniversite çalışanlarına, bizleri buraya taşıyan ve hep destekleyen ailelerimize ve böyle bir üniversiteyi bize hediye eden Sabancı ailesine teşekkür etmek istiyoruz. İlk lisans mezunları olarak diplomamızı alacak olmanın heyecanı içimizde. Ama biliyorum ki şu an aramızda olmamasına rağmen bizim kadar kalbi hızlı çarpan ve mutluluğu bizim kadar hisseden Sayın Sakıp Sabancı'ya da hepimiz adına acil şifalar diliyorum. Teşekkürler.
O, Türkiye'de pek çok ilke imza atmış, başarılı bir iş adamı olarak bize bu üniversiteyi geleceğimize armağan etti. En büyük hayalim dediği burada, Sabancı Üniversitesi'nde bizim her zaman yanımızda oldu. Biz onun eserinde okumaktan mutluluk duyuyoruz. Eminiz ki bugün o da bizimle gurur duyuyor.
Maalesef rahatsızlığı nedeniyle bugün aramızda bulunmayan Mütevelli Heyeti Onursal Başkanımız Sayın Sakıp Sabancı'nın mezunlarımız için özel olarak hazırladığı konuşmayı izliyoruz.
Sevgili gençler, sevgili veliler, sevgili hocalarım, ne yazıklar olsun ki sizin en mutlu gününüzde, uzun zamandan beri beklediğim bu mutlu gününüzde beraber olamıyorum. Nasip. Evet, nasip diyorum. Ben sizlere yolunuz açık olsun, mutlu olasınız demek için huzurunuza geldim. Sizi yetiştiren analarınıza, babalarınıza şükranlarım var. Sizleri yetiştiren başta rektörümüz, hocalarımıza şükranlarım var. Evet, anneler, babalar yanında siz vasıflı, değerli genç arkadaşlarım, dört sene evvel ilk defa bu üniversiteyi seçmek için cesur karar verdiniz. Ve gitme yıllar boyunca üniversitemizi meydana getirmek için uğraşıldı ve bu mutlu güne ulaşıldı. Keşke aranızda olsaydım. Ah, sizin gözlerinizden öpseydim. Sizler bizim için bir umutsunuz. Güzel Türkiye'nin olması sizler sayesinde olacaktır. Umu, umuyorum ki üniversitenizi hiç unutmayacaksınız. Gittiğiniz yerlerde öyle performanslar göstereceksiniz ki numune olacaksınız.
Yolunuz, tekrar ediyorum, açık olsun. Güzel Türkiye'yi meydana getirebilmek için çalışalım, çalışalım. Önce vatan, sonra başarılı ve rekabetçi eğitim müesseseleri yanı başında çok başarılı, dünyanın her yerinde gidip görev alabilecek ve Türk'ün bayrağını dalgalandıracak siz gençler. Sevgilerimi tekrarlıyor, gözlerinizden öpüyor. Keşke sizinle beraber olsaydım diyorum. Bu da kısmet. Saygılarım var.
Gel, gel, gel. Elini bekle alkışın benim için.
Sabancı açın gözleri. Buyurun.